Antalya Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı Kepez ilçesi Sakarya Bulvarı'ndaki Sağlık Merkezi'nde verilen ücretsiz sünnet hizmeti büyük ilgi görüyor.
Burası elinde. Buyurun siz de girebilirsiniz. Bir ucunda gelin.
Sünnet hizmeti Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyor. 0-3 ve 6-12 yaş arasındaki çocukların ücretsiz sünnet yapıldığı merkezde randevulu hizmet veriliyor.
Baban da zaten görüyor, biliyor.
Doktor Ömer Şinasi Üstün, 2021 yılında hizmete açılan sağlık merkezindeki sünnet kliniğinde bugüne kadar yaklaşık 1500 çocuğun sünnet olduğunu söyledi.
0-3 yaş ve 6-12 yaş arasındaki erkek çocuklarımızın sünnetlerini ücretsiz olarak burada gerçekleştirmekteyiz. Türkiye'de ilk ve tektir burası. Lokal anestezi altında tamamen steril, temiz ortamda işlemleri hallediyoruz. Çocuklar işi bittikten sonra ailesiyle birlikte evlerine uğurluyoruz. Ailelerin gözetimi altında, ailelerin yanında çocukların sünnetlerini yapıyoruz. Çocuklarımızın sağlığını da tabii kontrol ediyoruz. Daha sonraki yaptığımız kontrollerde ne hale olduğunu görüyoruz çocuklarımızın. Biz isteriz ki Antalya'da yaşayan vatandaşlarımızın gelip buradaki bu hizmetleri görsünler. Sormak istedikleri varsa sorsunlar, anlatalım hepsine ve onlara gereken hizmetleri verelim. Bizim istediğimiz sağlıklı bir nesil, sağlıklı çocuklar, sağlıklı bir Antalya.
Çocuklarını sünnet ettirmeye geldiklerini söyleyen İsmail Coşkun, ailelerin Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz hizmetinden faydalanmalarını tavsiye etti.
İkiz çocuklarım var. Adil Kerem, Mustafa Emir. Belediyenin böyle bir hizmet verdiğini duydum. Önerdiler, geldik. Temiz, hijyenik bir ortam. Çocuklara güler yüz, tatlı dil. Herkese tavsiye ederim yani inşallah. Buyursunlar, gelsinler yani.